Bu kişi neden yazmıyor, yazar mı diye bir sorduk. Şimdi burada çektiğim kartlar aslında kişinin yazabilme potansiyelinin yüksek olduğunu gösteriyor. Yani bu konu ve durumla alakalı aslında tam da retro sürecindeyiz. Güzel denk geldi. Burayı iyi değerlendirebilirsiniz o anlamda. Çünkü burada gelebilecek olan bir haberleşme, gelebilecek olan bir aslında artık iletişim var ve bu iletişim öylesine bir iletişim değil. Hani burada bir şeyleri kendi aranızda artık bir konuştuğunuz durum olabilir. Retrodan kaynaklı belki burada sürecinizde biraz daha bekleyebilir. Süreci askıya alabilir. Retronun bitmesini bekleyebilirsiniz karar verme amacıyla. Onu söyleyebilirim. Bunların yanında da kişi, karşınızdaki kişi evet neden yazmadı ya da yazar mı? Burada biraz daha aslında gerçekten bir şeyleri isteyip istemediğini sorguladığı, düşündüğü bir evreden geçtiği için artık bununla böyle hani evet istiyorum deyip harekete geçme dürtüsünü belki biraz daha beklemiş olabilir kendi içinde. O yüzden de burada normal sürecinde yazmadığı zaman için özellikle söyleyebilirim. Biraz daha kendisiyle alakalı durumlar ve konular olduğu için o tarz durumların peşine düşmüş olabilir. Ama şu anki süreçte hem yönü hem de böyle artık düşüncesi tamamen size dönmüş durumda. O yüzden burada isteğiyle alakalı, düşüncesiyle alakalı bir adım atma niyeti içerisinde. Burada artık böyle bir sizinle süreci belirleme, konuşma, netleştirme durumuna geçebilir. Dediğim gibi retro bitimini beklemek belki sizin için daha doğru olabilir eğer böyle bir süreç yaşarsınız.